Ne yapıyorsunuz? Yine oyundayız. Bu arada en sonki videoyu izlemeyenler varsa izlesin. Burada kalmıştık. Abi yeni serimiz oldu. Çok beğenmişsiniz. Bir şu, şurada ev olduğunu söylemiştiniz. Şöyle söylemiştiniz. Evet, bir kişiyi operatör yapacağım dedim. Yaptım. Ya da yapacağım hala. Bilmiyorsun. Acaba. Oh. Ayağım. Bu arada Squid Game'e gelmek istiyorsanız benim adıma geliyorsunuz. Bak burada Polav O C elli iki altmış iki kırk üç Creeper kafası var, görüyorsunuz zaten. En sonunda kırk üç var, haberiniz olsun. Telefon numarayı yazmışım bildiğimiz. Bu ne ya? İsme bak. Bu ne lan? Yani onun kafası işte artık şapkası. Son buraya kalmıştım. Reddy'yi öldürmüştüm. Evini çalmıştım. Hi hi hi. Ve bak buradan gözüküyor. O ev ne ya acaba? Şu şeye neydi? Tencere kafaya söyleyeyim. Tencere kafa. Vallahi ayağımla bassam kafanı ezerim seni. Gitti, bekle oğlum sen. Bekle kafanı bak kaçıyor. Gel kaçma. Bir şey olmadı lan. Ne bakıyorsun lan oradan? Pis pis. Sıfatına sıçtı. Oha madene bak abi, madene bak. Arkamdan bir sallıyorsun, ben buraya bir düşeyim var ya. Bak. Abi köprü var burada. Bok yedik. Ben şimdi bok vardı da girdim. Burada köprü var bildiğimiz. Buraya gireceğiz. Oo. Korkutucu madenin devamı herhalde bu. Ne bileyim. Ne bir de burada. Bak Mutlu Survivor yapacağız. Mutlu Survivor'da çıkmayacak böyle bir yalan. Bizler burada kal. Ananın ki. Ya. Ya. Bu arada size söyleyeyim. Korkutucu bir şeyler olabilir. Desem ne bakıyorsun ayağımla izle. Ne korkutucu şeyler olabilir ondan. Küçükler varsa, korkanlar varsa izlemesinler. Ve o ne? İnsanlar öldürmüş. İnek sen mi yaptın lan bunları? Sen mi yaptın? Ready? Oğlum ben seni öldürmedim mi? Bak kafasına geçirmiştim. Bak kafası yok. İşkence yapmış ona. Eyvah. Oğlum ne yaptın lan? Oğlum hayır.
Bak abi insanlar işkence yapıp öldürmüşler, tövbe tövbe. Vallahi kafana geçeyim. Bakma o down diyecektim. Adamı asmışlar. Allah kabul etsin. <laughs> Ne diyorum ben lan? Tövbe tövbe bismillah. Tövbe tövbe. Hadi Fatih iki dua oku diyeceğim de yaşıyor adam. Nasıl yaşıyor? Adamın organları gözüküyor. Bacakları çıkmış. Bağırsakları yok. Nasıl gözüküyor değil mi? Abi bu ne? Lan. Jevin sesi. Jevin! Yine yanına gelemiyorum. Allah'ın cezası Jevin. Ne kazan? Kazan. Kazan Burakçı. Kazan Burak. Burak kazan. Burakçı kazan. Ne? Anası. Tövbe. Lan, ne yapıyorsun sen? Anladım. Abi Vedine o da asmışlar adam. Seansı mı? Lan Vedin yok. Lan. İnek yok oldu. Dayı. Dayı. İnek gözümün önünde yok oldu. Abi Vedi o da. Yo, Vedin geri geldi. Hı, İnek, inek de geri geldi. Ne? What dayı? Abi ne oluyor? Oyunu bozduk mu yoksa biz? Bak biz bir şey var. Ben şüphelenemedim de. Vallahi bunu öldürmezsek bu bizi öldürecek. Abi buradan ben bunu buradan. İyi şey diyeceğim. İçine düşersem olur. Öldürür mü lan bu beni? Buradan vurabiliyorum. O beni vuramıyor. Çünkü sen sığma kalamıyor. Bak buradan yarısı, burada yarısı. O o. Sonra ne yaptılar Vedi? Seni iç dış temizlemişler Vedi. Vedi, sen böyle olmasını istemedim, özür dilerim. Ya alt tarafı beynine geçirdim şu kazmayı ya. Bu arada adamın balta çıkmış. Bana öyle demişsiniz. Gel şarkı söyleyelim. Nı, nı, nı. Abi niye sustun? Abi özür dilerim. Kötü mü çok çaldım? Korkmaya başladım, ben kaçıyorum abi. Abi bu... Ben bunu Farm Robot'a söyleyeceğim. Aa, bir vurdu. Evet, benim gerizekalılığımmış. Fambot! Neydi lan? Fan bilgisayar. Bil bay bilgisayar. Sıfatına tükürdüm.
Abi geldim. Abi. Abi sen ne yaptın? İnşallah yukarıdan taşı dedin de abi ne yaptın sen? Sen Babi misin? Abi sen ne yaptın? Sistemciye bak. Şimdi ne bokumuza yarayacak bu? Bu ne lan? Bu otomatikmiş mi? E. Anlatır mısın abi? Hmm, anladım. Şimdi otomatik yapım mı halidi mi? Mükemmelmiş. Jeneratör de altta değil mi? Abi bizim Ready var ya, bokunu yedi. Ne yapacağız? Sıkıntı yok, yapacağız mı? Ha ben gidiyorum ya düzeltmeye, tamam. Anlamadım bir şey. Elmas ver, vermez ver. Ananı. Bay domuz. Sen de bakma oradan vallahi ağzını bunu kıracağım. Sen şuradan. Vuramıyorum da. Vurmak da çok istiyorum sana. Nerede lan? Bir şey yok. Öldüreceğiz. Sen yeter. Bak bu beni darlamaya başladı. Bunu da öldüreyim mi? Öldüreyim mi? Bana ne oluyor? Öldürdüm lan. Sana ben bunu niye öldürdüm? Lan ben bunu niye öldürdüm? Ben niye bunu öldürdüm? Bir sonra. Hayır. Hayır. Bırak. Bunu bana yaptırtıyor. Ben bunu fanbota söyleyeceğim. Köye ele geçirebilir. Daha kötüsü olabilir. Bu da artık videonun başka videonun konusu. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayınız.